Long time ago, Greeks were living on...
Hmm. Ne demiş?
Rivayetlere göre şeytan sofrası. Ayvalık civarında Rumların yaşamış olduğu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun hüküm sürdüğü dönemde bu tepede Panolepe adında şeytan lakaplı, kendini halktan soyutlamış mistik bir nerede ya? Mistik bir yaşam süren bir şahıs yaşamaktadır. Yaşamaktaymış. Ayvalık ve civarında kıtlık baş göstermeye başlayınca din adamları ve papazlar tarafından kıtlığın sebebi olarak Panolopele gösterilmiş ve halkı galeyana getirecek ol getirerek onu linç etmesini istemişler. Bunun haberini bir keçi çobanından alan Panolopele çözümü burada kuş sütü daha eksik olmayan bir sofra hazırlamakta bulmuş. Kendisini linç etmek için buraya gelen halk sofrası, sofranın cazibesine katılıp Panolepe'yi unutmuşlar. O da buradan kaçarak kurtulmuştur. O tarihten buraya bu tepenin adı şeytan sofrası olarak anılmaya başlamıştır.
Rivayete göre ayak izinin hikayesini.
Rivayetlere göre ayak izinin hikayesi. Edremit Körfezi'ne tam hakim dağları, tam hakim dağların adı Kaz Dağları, İda Dağları'dır. Yani Yunan mitolojisinin yaşadığı dağlardır. Gerek tek tanrıları gerekse pagan dininden tek bir ortak özelliği vardır. O da şeytanın cennetten kovulduğudur. Yunan mitolojisinde ise Tanrılar Kralı Zeus tarafından bu görev ay ışığı tanrıçası Selene'ye verilir. Selene tarafından cennetten kovulan şeytanın bir adamını buraya, diğer bir adamını ise Midilli adasına tak atıp kaçtığı rivayet edilir. Time ago, Greeks were living under the region of the Ottoman Empire, around Ayvalık. Panolapele, nicknamed the Evil, mystical person who isolated himself from everyone, lived on the hill.
Benim elimi yıkayayım dedim.
When famine started around Ayvalık, priests and clergy blamed Panolapele for this and provoked the people of lynch him.
Ha.
Küfür etmişler de diyorum ya adamlar.
Tamam işte ayak izi dedikleri yer burası, para olan yer. Pek de kayıyor.
Ha nerede güzel?
Ya öyle bir ayak izi ufak bir şekil var.
Peki niye kayıyor burası böyle?
İçine para doldurmuşlar.
Oturun.
Ne yapacağız asla?
Ay yirmi
Tamam.
Alırız.
Olmayabilir de ama.
Ya baba
Mustafa nerede?
Neyse ben maske almadım ama.
Niye? Nereye gideceksin?
Çekeyim mi seni?
Yanına maske olamaz mısın? Ben yani kurnaz bir adammış. Şimdi tebrik ediyorum.
Çek anne de bakalım bir şöyle etrafını videosu çekeyim.
Ya, yarım ada gibi burası.
Yarımada da baba bu deniz mi şu an? Yani her taraf etrafımız full bir şeyler şey.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, burada ayak izi bulunmak.
Evet, e, şeytan sofrasındayız. Turistik yer Ayvalık'ta şeytan sofrası az önce e, anlatıldığı gibi bildiğimiz gerçek şeytan değil yani.
Lakabı şeytan değil mi?
Evet. Hadi gidelim.
Baba çeksene. Midilli Adası mı?
Ha, o taraf olabilir.
Şuradan başlıyor, şuradan şeye kadar.
Hı hı. Evet.
Şuradaki şeye kadar. Açı denize kadar.
Hı hı.
Buyurun. Kımızlık bizim o.
Erbil diyor.